İndirim takipçileri, robot ses değil gerçek sunuma hoş geldiniz. Bim resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var tek tek anlatacağım. Lütfen sonuna kadar izleyelim. 4 katlı tencere tava kapak düzenleyicileri 35 lira. Beyaz eşya için gürültü azaltıcı altlık seti dörtlü set 20 lira. Renkli silikon fırçalar 6,5 lira. Silikon tutaçlar 10 lira. Küçük reçellik sosluklar 6,5 lira. Beğen butonunu da lütfen ihmal etmeyelim. Bambu salata kaşıkları 10 lira. Standlı sabunluklar 7 lira. Altılı set bisküvi kurabiye kalıpları 7 lira. Renkli kahve yanı bardakları 14 lira. Çift renkli kaseler 6,5 lira. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlar kısmında paylaşmayı lütfen unutmayalım. Peynir rendeleri 9,5 lira. Çok pratik bir ürün. Elbise katlama sihirbazları oldukça kullanışlı. Fiyatları 14 lira. Desenli su meşrubat bardakları 10 lira. Lavdan dondurmalık cam kaseler 10 lira. Mutfak havluları 9,5 lira. Küçük renkli sosluk kaseleri 10 lira. Farklı ürünler, plastik mutfak gereçleri tek fiyat, fiyatları 10 lira. 3 parça kaşıklı salata kaseleri 10 lira. Kumaş banyo terlikleri 20 lira. Geniş çok bölmeli kaşıklıklar 23 lira. 7 bölmeli ve kapaklı şekerlikler 14 lira. Saç kurutma makinesi askıları 20 lira. İkili paslanmaz çelik havan takımları 20 lira. Suplalar 20 lira. Dondurma kalıpları ikili kalıp 14 lira. Küçük cam şekerlikler 20 lira. Çift renkli üçlü set saklama kapları 23 lira. Çiçek dekorlu kumaş terlikler çok güzel ürünler. Fiyatları 35 lira. Kolçak tepsileri 28 lira. Kahve cezveleri 35 lira. 2 litre ayran sürahileri 20 lira. Plastik kek pasta fanusları 7 litrelik ürünler 28 lira. Çok kullanışlı bir ürün. Altılı set ahşap duvar askıları set fiyatları 23 lira. Domates figürlü kesme panoları 20 lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Petek mantı kalıpları 40 lira. Desenli masa örtüleri 1 metreye 1,5 metre 35 lira. Kaşıklı ve bambu kapaklı salata kaseleri 28 lira. İki katlı servis sunum standları 50 lira. Çok kullanışlı bir ürün bölmeli çekmece içi düzenleyiciler 23 lira. İki katlı kurabiyelikler 65 lira. Büyük saklama kutuları, yuvarlak kutular 28 lira. Çok amaçlı kulplu kutular çiçek desenleriyle 40 lira. Gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayalım. Bütün yorumlar dikkate alınıyor, bilginiz dahilinde olsun. Çekmece içi kaşıklıklar 35 lira. Hamburger köfteleri tavaları 65 lira. Ahşap kupa bardak standları 45 lira. Farklı modelleriyle paslanmaz çelik mutfak gereçleri çeşitleri tek fiyat ürünler 35 lira. İki çekmeceli ahşap kulplu düzenleyiciler 35 lira. Ahşap 4 parça yapboz çerezlikler 35 lira. Çiçek desenleriyle puf tabureler 70 lira. Nostaljik bir ürün ahşap eskitme 3 askılı askılıklar. Çok nostaljik bir ürün gerçekten. Fiyatları 35 lira. Çini desenli melamin tepsiler 35 lira. 30 litre çamaşır sepetleri 45 lira. Baza altı düzenleyici kutular, hurçlar 35 lira. Çamaşır kurutmalıkları 160 lira. Mikrodalga kaseleri 27 santimetrelerde, dilerseniz salata kasesi olarak da kullanabilirsiniz. 35 lira. Kedi figürlü sevimli kediler, kağıt havluluklar 65 lira. Üçlü ahşap altlıklı mermer baharatlık takımları 65 lira. 3 litre kulplu cam kavanozlar 50 lira. Hasır Amerikan servisler 50 lira. Emaye yoğurt tencereleri, bakraçlar 100 lira. Döküm gözleme tavaları 36 santimetrelerde 100 lira. Gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayalım. İkili banyo halıları takımları çiçek desenleriyle 100 lira. Ölçekli hamur porsiyonlayıcıları 1 litre 50 lira. Döküm sahanlar 20 santimetrelerde 140 lira. Paşabahçe'den kapaklı kare borcam tencereler 2,5 litre 100 lira. Musluklu 3 litre kavanozlar 65 lira. Taçtan granit 26 santimetrelerde tavalar 200 lira. Paslanmaz çelik cam kapaklı derin tencereler 24 santimetrelerde 200 lira. Doğa temalarıyla duvar tabloları 65 lira. İkili patates soğan saklama kapları setleri 100 lira. Granit ocaküstü tost makineleri 160 lira. Videomuzu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Üçlü set hasır oval ekmeklik takımları 70 lira. Emaye yoğurt tencereleri 4 litre 200 lira. Avşar'dan bombeli emaye tencereler 3,5 litre 230 lira. Çok kullanışlı bir ürün. Gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Kapı arkası 24 gözlü düzenleyiciler. Böyle ıvır zıvır düzenleyicisi olarak veya da ayakkabılık düzenleyicisi olarak da kullanılabilir bir ürün. Fiyatları 50 lira. Emaye cam kapaklı kızartma tencereleri 200 lira. 2 litre kırmızı kapaklı sürahiler Paşabahçe'den 70 lira. Paşabahçe'den yuvarlak fırın tepsileri, borcamlar 70 lira. Borcam dikdörtgen fırın tepsileri 3,5 litrelik modeli bu da Paşabahçe'den 70 lira. Ahşap ayaklı puf tabureler 100 lira. Üçlü granit tava takımları 18, 22 ve 26 santimetrelerde üçlü takım 230 lira. Dilimli kek kalıpları 26 santimetrelerde 140 lira. Ayaklı kek ve pasta standları 100 lira. Çift kişilik nevresim setleri farklı renk ve desenleriyle 230 lira. Emaye 3 litre çaydanlık takımları demliği beyaz, suluğu ise kırmızı renklerinde altın dekorlu çaydanlık takımları. Fiyatları 280 lira. İşlemeli oval duvar aynaları 35 cm 50 cm ölçülerinde 100 lira. Simbo'dan döküm çift taraflı tavalar 280 lira. Schafer'dan elektrikli çay makineleri 2,5 litrelik bir ürün. Elektrikli çay makineleri şöyle gösterelim, hızlı geçtim kusura bakmayın. Schafer'dan 430 lira. Kanalımıza abone olmayı da lütfen ihmal etmeyelim. Destekleriniz bizim için çok önemli. Hasır kumaşlı iki bölmeli patates soğan sepetleri. Bunlar da gerçekten çok kullanışlı ürünler. 70 lira. Paşabahçe'den 6 kişilik altlıklı çay takımları 100 lira. Tekrardan hatırlatalım, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında paylaşmayı lütfen unutmayın. Bütün yorumlar dikkate alınıyor. Bilginiz dahilinde olsun. Farklı desenleriyle saçaklı kilimler 80 cm 1,5 metre ölçülerinde 140 lira. Çelik süzgeçli cam çaydanlık takımları 3,5 litre 290 lira. Avşar'dan emaye çaydanlık takımları 3,5 litre 370 lira. Çekmeceli ahşap düzenleyiciler 140 lira. Paşabahçe'den borcam kırmızı kapaklı tencereler 1,5 litre 50 lira. 12'li set bakliyat kavanozları bambu kapaklı bir takım Takım fiyatları 100 lira. Videomuzu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Saksıda küçük bitkiler, Afrika menekşeleri 20 lira. Korkmaz'dan dikey elektrikli süpürgeler 800 watt güçlerinde 1100 lira. Üçlü hasır büyük sepet setleri set fiyatları 160 lira. Has cevherden granit derin tencereler 24 santimetrelerde 200 lira. Emaye döküm karnıyarık tencereleri 24 santimetrelerde 430 lira. Avşar'dan üçlü emaye saklama kapları takımları takım fiyatları 200 lira. Düşer kapaklı beyaz küçük ayakkabılıklar 50 cm genişliklerinde 70 cm yüksekliklerinde ayakkabılıklar 470 lira. Cam kek pasta fanusları bambu altlıklı ürünler 140 lira. Katlanır mermer desenli mutfak masaları, balkon masaları, bahçe masaları 70 cm'ye 1 metre ölçülerinde 160 lira. Üçlü çelik küçük derin tencereler 16, 18 ve 20 santimetrelerde takım 230 lira. Ahşap görünümlü ayakkabılıklar, dekoratif ürünler 550 lira. 6 kişilik fincan takımları toplam 12 parça 160 lira. Simmo'dan elektrikli çay semaverleri 2000 watt güçlerinde 680 lira. Üçlü çelik sahan tava takımları 14, 16 ve 18 santimetrelerde üçlü takım 230 lira. Bambu 72 litre halatlı çamaşır sepetleri 200 lira. Üçlü tava setleri 18, 22 ve 26 santimetrelerde üçlü takım 140 lira. 2 çekmeceli komodinler 550 lira. 4 çekmeceli düzenleyiciler 290 lira. Üçlü kelepçeli kek kalıpları setleri 160 lira. Boy aynaları 280 lira. Salon fon perdeleri 2 metreye 3 metre farklı renkleriyle 290 lira. 6 kişilik yaldızlı yemek takımları toplam 18 parça 280 lira. İkili düdüklü tencere takımları 4,5 litre ve 7 litrelik ikili takım 430 lira. Kristal cam boncuklu ayaklı sunum tabakları 230 lira. Paşabahçe'den ayaklı kapaklı cam kek fanusları 230 lira. Arzum'dan cam doğrayıcılar 600 watt güçlerinde 430 lira. Fonksiyonel ütü masaları 40 cm 120 cm ölçülerinde 680 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşünceye dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın indirim takipçileri.